Herkese merhabalar. Şimdi ilk günün heyecanı devam ediyor. Sabah 10'da Dilay'la beraberdiniz. Ardından Betül emzirme ile ilgili konuştuk. Şimdi hep beraber bu koronavirüslü pandemi günlerinde ne zaman doğum yapalım, doğumu ne zaman başlatalım? Bize en sık gelen sorulardan biriydi bu. Tabii haklı olarak hamile olup da son döneminde olan bütün anne adayları için ciddi bir tedirginlik söz konusu. Şimdi ben bir yandan da sizden gelen aktif soruları alabilmek adına hem de katılımcı olacak, misafirimiz olacak anne adaylarını beklemek açısından 1-2 dakika oyalanacağım. Şimdi kolay günler geçirmiyoruz. Hafta sonu sokağa da çıkamadık. Giderek biraz daha pandemiyle ilgili sıkıntılar artıyor. Şimdi evet, sorularınızı görebileyim diye bir yandan da hazırlığımı yapıyorum. Evet. Şimdi biz Alle'deyiz bu arada. Mekanı da tanıtayım. Campalle'nin çekimlerini, Campalle TV'nin çekimlerini, sabah spor çekimlerini spor eğitmenlerimizin evlerinde yapıyoruz. Çünkü bazı etkinliklerde, spor etkinliklerde çocuklar da olacak. Çocukları bu pandemi günlerde dışarı çıkartmıyoruz. Zaten yasal olarak da mümkün değil. Ardından emzirme eğitimiyle beraber Alle'ye başlıyoruz. Alle'deki stüdyo kurduğumuz alanlarda başlıyoruz. Çekimleri hem kendi ekibimiz üstleniyorlar hem de sağ olsun Merve Kandemir bize destek oluyor. Betül'den sonra işte şu anda benim odamda gene doğum konuşuyoruz. Ardından yine Alle'nin iç çekimlerinde doğum eğitmenlerinden bugün Gülten Hanım olacak. Hep beraber konuşmaya devam edeceğiz. Ardından Kids ve IVF, en sonunda konuk misafirlerimiz olacak. Her gün bir konuşmacımız olacak. Onlara gene evlerine bağlanmış olacağız. Öğleden sonra 4'te. Şimdi şöyle yapalım. Aslında ben biraz koronavirüsten bahsedeyim. Girişi yavaş yavaş koronavirüs üzerinden yapalım. Ardından doğumla ilgili süreci biraz daha ortalara doğru konuşuruz. Böyle katılmak için biraz geç kalan anne adaylarımız da kaçırmamış olurlar. Şimdi koronavirüs bir virüs. Aslında bizim mikrobiyolojide ta üniversite yıllarından beri bildiğimiz bir virüs. Bir RNA virüsü. Yeni bir virüs değil ama bu COVID-19 dediğimiz yeni bir mutasyon. Dolayısıyla dünyada yeni tanıştığı bir virüs. Dolayısıyla da hiçbir bağışıklığı olmaksızın insanların yakalandığı bir virüs. İlk Çin'de bildiğiniz gibi Wuhan kentinde çıktı. Aralık ayı içinde çıktı. Aralık ayının sonunda 31 Aralık'ta dünyaya deklare edildi. Ülkemiz başta çok iyi izole olabildi. Ancak 11 Mart tarihinde ilk vakamız Sağlık Bakanlığı tarafından açıklandı. Bu virüs ne yapıyor? Bu virüs aslında gribal semptomlar yaratıyor.
Ama bazı risk faktörü olan hastalarda daha solunum sıkıntısı ve bazen yoğun bakım ve hayat kaybıyla sonuçlanacak ağır sonuçlar da verebiliyor. Yaş bildiğiniz gibi en önemli risk faktörü yaş. Onun dışında kronik hastalık, özellikle hipertansiyon bizim için çok büyük bir risk. Çünkü yaşla beraber vücuttaki bir protein, acı dediğimiz bir protein artması bu hastalığın hafif semptomlarla değil daha ağır semptomlarla seyretmesine sebep olabiliyor. Türkiye şu ana kadar iyi bir konumda. Sayı olarak çok iyi gittiğimizi düşünmüyorum. Bunlar benim kişisel değerlendirmelerim. Sayı olarak hızla artırıyoruz. Bugün artık 60 bini geçmiş olacağız. Hafta sonu 50 binleri aşmış olduk. Ama genç nüfus olmanın avantajıyla biraz daha yoğun bakım ve hospitalizasyon dediğimiz hastane süreçlerini daha iyi atlatıyoruz. Bir de pandeminin işte İtalya gibi bize yakın coğrafyalarda olması bizim biraz daha erken tedbir almamızı sağlamış oldu. Sık sorulan sorulardan birini sorayım. Peki hamilelik bunun için risk mi? Aslında değil. Yani şu anda hem Çin'de, Uzak Doğu'daki hem Batı Avrupa'daki datalar bize gösteriyor ki hamile olmak bunun için ekstra bir risk faktörü değil. Hatta hamileliğin genel olarak koruyucu bir etkisi var. Hamileliğin kendiliğinden değil, anne yaşının genç olması, 40 yaş altında olması anne adaylarının aslında koronavirüs için en büyük risk faktörü olan o ileri yaştan bizi korumuş oluyor. Onun dışında biliyorsunuz tüm virüslerde olduğu gibi koronavirüste de iyi beslenmek, uyku düzeni, işte özellikle C vitamini başta olmak üzere vitaminlerden bol beslenmek. Zaten anne adayları bunları uzunca bir dönemdir hayatının bir parçası haline getirdikleri için de bir avantaj oluyor hamilelik. Son olarak hamileliğin bir de izolasyon kısmında da bir avantaj var. Sonuçta hepimiz sosyal hayatlarımızdan, işlerimizden, işte koşturmamızdan izole olduk. Bu çok da kolay değil. Birçok insan için hatta sıkıcı hale almaya başladı. Anne adaylarımız bu konuda çok daha özverililer. İşte günlük pratiğimizde de bize başvuran anne adaylarımızda görüyoruz ki izolasyonu çok sıkı tutuyorlar. Dolayısıyla hem genç anne olmaları, hem iyi beslenip iyi uyuyor olmaları, hem de izolasyona dikkat etmeleri hamileliğin ekstradan bir risk olmasının önüne geçiyor. Şimdi yavaş yavaş konumuza doğru girelim. Koronavirüsle ilgili yarın yine bu saatte sevgili meslektaşım Arzu çok ayrıntılı rakamlarla size geniş bir bilgilendirme yapacak. Çok da onun konusuna girmek istemiyorum. Şimdi hamilelik 9 ay, 9 ay 10 gün, 3 tane 3 aydan oluşuyor. Birinci ay trimester, ikinci trimester ve üçüncü trimester. Birinci ve ikinci trimester'da koronavirüsle spesifik herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor. Yani tabii ki doktor kontrollerini Sağlık Bakanlığımız da Dünya Sağlık Örgütü'nün de açıkladığı gibi olabildiğince annenin güvenliğini tehlikeye atmayacak aralıklarda açmaya çalışıyoruz. Olabildiğince izole alanlarda görüşmeye çalışıyoruz. İşte klinikte veya diğer sağlık merkezlerinde koronavirüse özel bir takım bütün tedbirlerimizi, önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Ama takip skalasında herhangi bir değişiklik olmuyor.
O olay biraz daha 3. trimesterin yönetilmesi, yani son 3 ayın yönetilmesi. Burada bütün anne adaylarımız için söyleyeceğim şey 37. haftaya kadar sabretmek zorundayız. Neden 37. hafta? Çünkü 37 hafta öncesini biz prematürte, yani erken doğum olarak değerlendiriyoruz. Ve 37. haftadan önceki doğumları erken doğum statüsünde aldığımız için çok da istemiyoruz. Bebek kendi kendine kasılmalarıyla, kendi kendine doğum başladığından gelirse bebek zaten son zamanlardaki deparıyla beraber bu süreci tamamlayabiliyor. Ama biz isteğe bağlı veya işte yönetimsel olarak erken dönemde bebekleri sonlandırma yanlısı değiliz. Şimdi doğumu ne zaman yapıyoruz? Bugünkü ana konumuz demiştim. İşte burada stratejiyi normal doğum yapacağız yoksa sezaryen mi planlıyoruz diye ikiye ayırmak istiyorum. İkisini ayrı ayrı konuşmak istiyorum. Çünkü konuşmalarımız genellikle normal doğum üzerinden gidiyor. Bu kez sezaryen planlanması gereken veya sezaryen planlanan anne adaylarımız aradıkları sorulara çok da cevap bulamamış olabiliyorlar. Şimdi normal doğumdan başlayalım, sonra sezaryeni konuşacağız. Normal doğumda aslında 3 tane kriter var. Normalde bizim doğumla ilgili 2 kriterimiz vardır. Bunlardan biri bebektir. Bebeğin gelişimi, bebeğin haftası, bebeğin tartısı gibi. İkincisi de rahim ağzıdır. Çünkü normal doğumun yapılabilmesi için rahim ağzı dediğimiz çok sert bir doku vardır. Yavaş yavaş yumuşayarak açılacak o dokunun uyum göstermesi de gerekiyor. İşte bu pandemi zamanında, koronavirüs zamanında bu bebek kriteri, rahim ağzı kriterine bir de pandemi kriteri eklendi. Şimdi tek tek bunları açayım. Şimdi bebeği ne zaman kucağımıza almamız doğru? İşte hastaneler gitgide acaba pandemi hastalarıyla temas artıyor. İşte giderek sosyal hayatımızda oluyor. Ben bir şekilde pandemide işte virüsten korunarak bu bebeği sağlıklı dünyaya getirmem için biraz acele etmem gerekiyor mu? Erkenden bebeğimi almam gerekiyor mu? Aslında bu sorunun cevabı evet, erkenden alın değil. Burada kriterlerden birincisi bebek demiştim. Bebeklerimiz çok basitçe bir meyve gibi, daldaki bir meyve gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki bir meyvenin olgunlaşması zaman içinde, hatta aynı daldaki her bir meyvenin olgunlaşması bile farklı farklı zamanlarda oluyorsa bebeklerimiz de öyle. Herkesin bebeği kendi mikro çevresi içinde, anne karnının içinde farklı zamanlarda olgunlaşıyor. Dolayısıyla tek bir kriter söz konusu değil. Biz bebeklerin solunumunun son haftalarda olgunlaştığını bildiğimiz için en son solunumsal gelişimini tamamladığını bildiğimiz için aslında solunum odaklıyız. Erken doğurtturduğumuz bebekler hızlı soluyarak bizi biraz zorlayabiliyorlar. O yüzden birinci bebekle ilgili kriterimiz tabii ki solunumunu tamamlaması gerekiyor.
Solunumla ilgili akciğer maturasyonu sağlanması gerekiyor. Emmesi çok önemli. Çünkü bebeğinizi hastanede uzun süre tutmamak, bir an evvel evinize göndermek gibi bir hedefimiz var. Dolayısıyla emme refleksinin kuvvetlenmesi gerekiyor. Bu konuda biraz daha şanslıyız. Bebekler genellikle 33-34. haftadan sonra yavaş yavaş görüyorsunuz emmeyi ultrasonda bile yakalayabiliyorsunuz. Emmeye başlıyorlar. Üçüncü bir kriter de tabii ki bebeğin tartısı, kilosu. Bebeğin de belli bir kiloya gelmesini istiyoruz ki özellikle ilk 2-3 gündeki fizyolojik bir %10 kilo kaybı yaşayacağı için bebek yeterince eve gönderecek kadar büyümüş olsun. Bunları ultrasonla takip edebiliyoruz. Dediğim gibi her hamilelik birbirinden farklı. Dolayısıyla bir bebek 3,5 kiloya 37. haftada ulaşabiliyor. Diğer bebek 2,900'ü ancak 40. haftada ulaşabiliyor. Ama bebek bizim için ne zaman sonlandıracağımız sorusunun ilk kriteri. İkincisi rahim ağzı demiştik. Rahim ağzı bebeğin aslında başının altında bulunan vajenden yaklaşık 8-9 santim yukarıdaki sertçe bir doku. O dokunun yumuşaması kendi kendine artık açılabilir noktaya gelmesi gerekiyor. Bu fizyolojik bir süreç. Doğum çok fizyolojik bir süreç. Kendi kendine işleyen bir süreç. Ve bu fizyolojiyi zorlamak, yormak aslında bizim istediğimiz o vajinal doğumdan uzaklaştırabiliyor. Şunu söylemek istiyorum. Eğer ki sizin kasılmalarınız hamileliğin son haftasında artık yavaş yavaş ritimsiz bir şekilde olsa bile yavaş yavaş geceleri özellikle böyle 3 dakikada 5 dakikada bir geliyorsa, sizi gece kasılmalarla uykudan uyandırıyorsa ve bu kasılmaların etkisiyle rahim ağzınızda da bir yumuşama varsa bu doğumu kendi kendine başlatabilmemiz için bize bir avantaj sağlıyor. Şimdi vajinal doğurmak isteyen anne adaylarının en büyük kaygısı bir yandan virüsten dolayı erken doğurayım, çok risk almayayım ama bir yandan da vajinal doğurayım. Ama siz rahim ağzının henüz hazır olmadığı bir noktada suni sancıyla veya vajinal ilaçlarla doğumu başlattığınızda o rahim ağzı açılamayabiliyor. Dolayısıyla hastanede kalış süresi giderek uzuyor ve bu kez ister istemez ilerlemediği için doğum sezaryene dönmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla burada bebeğin olgunlaşması ilk kriterimizdi. İkincisi normal doğum için mutlaka rahim ağzının belli bir aşamaya gelmesi gerekiyor. Bu ne zaman oluyor? Mesela benim işte pandemi günlerinden itibaren, yani Mart ayından itibaren yaklaşık 10 tane doğum yaptırdım. Bu doğumların sezaryenlerim de oldu. Daha önceden sezaryen planladığımız farklı sebeplerden hastalarım vardı ve onların sezaryen olmaları, onları ayırıyorum. Normal doğum için konuşuyoruz şu anda. Sadece bir vakamda normal doğum yapamadık. Neden yapamadık? Bu aslında biraz öngörebildiğimiz bir şeydi. Bebeğimiz 40. haftayı bulmuştu. Küçük de bir bebek değildi. Yani kilo olarak da 3500 gramdı ama rahim ağzımız sımsıkı kapalıydı. Ve günümüzde artık tamamlamıştık. Biz artık kontrollü bir şekilde bunu başlatalım dedik. 9 ay 10 günü doldurduktan sonra. Hastaneye yatırırken de anne adayına söyledim. Bakın rahim ağzının sımsıkı kapalı. Bizim bunu açamama ve sezaryene dönme ihtimalimiz de var dedik.
Yavaş yavaş 24 saat zaman tanıdık rahim ağzının yumuşaması için. Ama bu dönem içinde kasılmaları oluşturduğumuz noktada bebek kaka yapınca sezaryen dönmek zorunda kaldık. Bazen rahim ağzı çok yumuşak oluyor. Diğer hastaların tamamını doğurtturabildik ve o incelmeyi başarıyor. Bunu 37. haftada, 38. haftada, 40. haftada başarıyorlar ve bu noktaya kadar bekliyoruz. Yani bebekler 37 oldu, hadi biz bunu alalım, doğru mesaj değil. Belki 40. haftaya, belki günü geçtikten sonra bile bekliyoruz ki rahim ağzı yeterince yumuşasın. Bir bebeğin suyu, oksijenlenmesi ve fetal iyilik hali diyoruz. İçerideki mutluluk seviyesi yüksekse rahim ağzının yumuşamasını, kendiliğinden olmasını beklemek, normal doğum için ondan sonra start vermek en doğru yaklaşım olacak. Tabii burada 3 koşuldan bahsetmiştik. Bebeğin gelişimi çok önemli demiştik. Rahim ağzının kendi kendine doğum için hazırlanması çok önemli demiştik. Üçüncüsü de bu pandemi günleri. Doğum yaptıracağınız hastane, planladığınız sağlık kuruluşunun koşullarını da bir yandan gözetmek durumundayız. Hastaneler hasta için, koronavirüslü insanlar da hastalar. Dolayısıyla lütfen koronavirüslü insanlara vebalıymış gibi, ki o da bir hastalık, böyle çok kırıcı yaklaşımlarda bulunmamak gerekiyor. Bizim için her koronavirüslü vaka kıymetli. Zaten hastaneler de onlara elinden geldiği kadar destek olacak. Buradaki mantığımız bir yandan onlara destek olurken bir yandan da doğumla ilgili süreci izole alanlarda yapabilmek. Çalıştığımız hastaneler bununla ilgili güzel çalışmalar yaptılar. Her biri doğumhanelerini, doğumdan sonra takip edeceğimiz yerleri izole etmeyi başardılar. Dolayısıyla anne adaylarımızın olabildiğince güvenliğini yüksek noktada tutmaya çalışıyorlar. Ama bizim için tabii ki karar vereceğimiz noktada yaygınlaşan salgının ne noktada olduğu ve işte hastane kriterlerinin ne kadar koronavirüs açısından sıkıntı olacağını da göz ucuyla takip etmemiz gerekiyor. Toparlayacak olursam bizim için ilk önce bebeğin kriterleri önemli dedik. Belli bir tartıda olması, belli bir haftaya gelmesi. Bu hafta asla 37'den önce erken doğum başlatmıyoruz. Mümkünse de 40 haftaya kadar dolu dolu 9 ay 10 gününü tamamlamasını istiyoruz. Rahim ağzı önemli demiştik. Rahim ağzı oldukça rigid, sert, dirençli bir dokudur. Eğer ki hazırlık kasılmalarınızla yavaş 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 rahim ağzı dediğimiz doku yumuşamaya başlarsa ve bu yumuşama sayesinde doğumu başlatabilecek noktaya kendiliğinden gelirse normal doğum açısından daha başarılı oluruz demiştik. Bir de hastanenin izolasyon koşullarına ve salgının derecesinde bakmamız gerekiyor. Bunların hepsi normal doğum planlayan hastalar için konuşmuştuk. Peki sezaryen planlıyorsunuz. Daha önceden miyom ameliyatı oldunuz. Daha önceden sezaryenlısınız. Bebeğin pozisyonundan dolayı veya başka bir sebepten dolayı sezaryen olmanız gerekiyor. Bu durumda ben ne zaman sezaryen olayım? Bu da günlük pratikte sıkça rastladığımız bir durum. Şimdi sezaryenler tabii ben normal zamanlarda, pandemi dışındaki zamanlarda sezaryenlerimi normal doğum kasılmaları başladıktan sonra uygulamaya çalışıyorum.
Bu ne demek? Bu şu demek, normal doğum hormonları salgılanıyor, kasılmalar yavaş yavaş başlıyor. İşte bu kasılmalarla beraber bebeğin akciğer gelişimi üst seviyeye çıkmış oluyor. Ve o saatten sonra doğurtturduğunuzda hem annenin emzirmesi açısından hem de solunum açısından normal doğuma çok yakın skorlar elde edebiliyoruz. Bugünlerde de bunu yapalım mı? Bence yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Anne adayına maksimum süre tanıyabiliriz. 40. haftaya kadar bekleyebiliriz. 40. haftaya, işte 39. haftaya, yani 9 ayını doldurduktan sonraki bir bebeğin rahim ağzını kontrol ederek rahim ağzında incelme gördüğümüz noktada sezaryen alabiliriz. Bu neyi sağlayacak? Bu bir bebek doğduğunda olgunlaşmasının zirvedeyken doğduğu için daha iyi emmesini, daha iyi solumasını ve hastanede kalış süresini azaltmayı sağlayacak. Dolayısıyla sezaryenler için ne zaman bebeğimi kucağıma alayım sorusunu olabildiğince 9 ayını doldurduktan sonra ama 9 ay 10 güne yaklaşabildiğimiz kadar çok yaklaşarak planlamak gerekiyor. Burada bebek kriterleri önem kazanırken rahim ağzı kriterleri biraz daha az önem kazanıyor. Çünkü açılmayı beklemek işte veya işte kasılmanın tamamen oturmasını beklemek durumunda değilsiniz. Ama doğuma ne kadar yaklaştığınızdan işte biraz emin olmakta fayda var. Genel olarak size vermek istediğim mesajlar şu. 1. Lütfen acele etmeyin. Bebeğinizi erken doğurmayın. Çünkü bebeği erken doğurmak sizde bu kez bebekteki solunumsal veya başka faktörlerden dolayı beslenme problemleri gibi hastanede kalış sürenizi uzatabilir. Hastanelerde minimum kalmak ve sosyal izolasyonu evimizde devam edebilmek açısından lütfen olabildiğince hamileliğin son günlerine kadar beklemeye çalışın. Hem sezaryenler için hem de normal doğumlar için. İkincisi, bırakın kendi başlasın. Rahim ağzı oldukça sert bir doku, rigid doku, dirençli doku diyoruz. İşte onun yumuşamasını bizim kendi kendime başlatmamız, yani ilaçlarla başlatmamız, bu suni sancı şeklinde olabilir, vajinal bazı ilaçlarla olabilir. Her zaman çok kolay olmuyor. Hatta işte bebeklerin en çok strese girdiği ve sezaryene dönmek zorunda kaldıkları durumlar da rahim ağzının yumuşamadığı vakalar oluyor. Dolayısıyla rahim ağzının kendi kendine yumuşamasını sağlamak, bunu beklemek, ondan sonra normal doğumu başlatacaksanız bile başlatmak daha yüksek yüzdeyle normal doğurmanızı sağlıyor. Hatta sezaryenlerde bile 40 güne kadar, 40 haftaya kadar özür dilerim, 9 ay 10 güne kadar bekleyip hafif kasılmaların olması ve bu noktadan sonra sezaryen almak biraz daha avantaj olacak çalıştığınız hastanenin koşulları da uygunsa. Üçüncüsü, mutlaka kişisel bir yaklaşım gerekiyor. İlk başta söylediğim gibi bebekleri bir meyve gibi düşünecek olursanız aynı dalda, aynı güneşten, aynı işte topraktan, aynı sudan yararlanan bir ağaçtaki meyveler nasıl aynı anda olgunlaşmıyorsa bebeklerimizin de hiçbiri birbirinin fotokopisi gibi aynı zamanda olgunlaşmıyor. Biri daha olgun, daha çabuk kilo almış ve doğuma daha hazır olabilirken diğeri biraz ağırdan alabiliyor ve sonuna kadar beklemek gerekebiliyor. Dolayısıyla mutlaka kişisel bir yaklaşım gerekiyor. Yani ben sezaryenleri 38 hafta 4 günde alıyorum, İşte doğumları 39. haftada başlatıyorum gibi standart bir yaklaşımdan uzak durmak gerekiyor.
Buradaki en önemli amaç sizin bir an evvel doğurmanızdan ziyade hastanede geçen sürenizi olabildiğince aza indirgemek. Neden? Çünkü hastaneler her ne kadar izolasyonla ilgili ellerinden geleni yapsalar da bir risk faktörü. Bizim için hastanede yatış süresini azaltmak hem doğum öncesi hem doğum sonrası hem de bebekle ilgili takiplerde 3 ayağı var. Dolayısıyla erken doğurtturup anneyi hızlıca taburcu edebilirsiniz ama bebek hastanede kaldı mı bunun bir anlamı olmuyor. Veyahut da siz hazır olmayan bir rahim ağzını hastaneye yatırdığınızda 2 günde 3 günde doğurtturduğunuzda keşke biraz daha bekleseydiniz de doğum kendi kendine başlasaydı daha mantıklı olabiliyor. Dolayısıyla hastanede kalma süremizi azaltabilmek için olabildiğince süreci spontane kendiliğine bırakmak lazım. Bir de benim şöyle bir önerim var. Kendi anne adaylarımda bu tip eğitimleri çok öncesinde 30. haftadan sonra vermeye başladığımız için doğum başlayınca aslında bir kısmı yani su gelir, kanama olur, bebeğin hareketleriyle ilgili sıkıntı vardır, özellikle bir bebektir. Zaten doktorunuz böyle önermiştir. Hemen hastanede takip edilebilir. Ama doğumların bir kısmı ritim kazanana kadar aheste aheste biraz da evde takip edilebilir. Bu dönem içinde doktorunuzla interaktif bir süreç yürüterek olabildiğince evde kalarak hastanede doğum öncesi geçireceğiniz süreyi minimalde tutabilirsiniz. Ki burada ikinci doğumu olan anne adayları için bu çok önemli. Neden? Çünkü ikinci doğumu olan anne adayları biraz daha tecrübeliler. Kasılmaları, ritmi çok iyi algılayabiliyorlar. Dolayısıyla onlar için hani acele etmeyerek son aşamaya kadar evde kalmak biraz daha güvenli olabiliyor. İşi biraz daha hastane ayağını kısaltmak için. Şimdi yaklaşık 20 dakika oldu. Dolayısıyla bizim yavaş yavaş sizden gelen soruları da cevaplandırmak için biraz zamanı kullanalım diye düşünüyorum. Şimdi evet, canlı yayın biraz farklı bir psikoloji. En basitinden söyleyeyim. Şu anda ben kendi telefonumdan bağlanıyorum. Campalle'nin sayfasına girdim. Ama Campalle'nin sayfasıyla şu anda benim konuşmalarım arasında 4-5 saniye fark var. O bile insanı yanıltabiliyor, şaşırtabiliyor. Şu anda benim telefonumdaki Furkan telefonu yeni eline aldı. Şimdi o yüzden hani biraz korelans bozuluyor olabilir. Lütfen mazur görün. Tüp bebekle ilgili sorular var. Bugün saat programı siz de kontrol edin. Yanılmıyorsam 3'te Serkan'la beraber tüp bebekle ilgili olacağız. Dolayısıyla burada tüp bebekle ilgili soruları pas geçmek durumundayım. İlk doğumda kasılmalar ne kadar düşünce gitmeliyim hastaneye? Aslında şöyle, kasılmalarınız bir ay öncesinde yavaş yavaş başlayacak. Ama kasılmalarınız gitgide ritmik hale gelecek. Ritimden kastettiğimiz şey, eğitimde doğum nasıl başladığını anlayacağınızla ilgili de bir oturumumuz var. Orada çok detaylı anlatacağım. Ama kasılmalarınız karnınızın ortaya doğru toplanmasının 3 ila 5 dakika arayla olması gerekiyor. Yarım saatte bir kasılmalarla, 1 saatte bir kasılmalarla hastaneye gitmeyiniz. 3-5 dakikada bir kasılmanız olduğunda yine acele etmeyin.
En azından bu şekilde ritmik bir şekilde 3-5 dakika arayla 2 saat kasılmanızın devam ettiğinden emin olun ve doktorunuza haberdar edin. Eğer ki son takiplerinizde rahim ağzınız kapalı ve rahim ağzınızın hemen açılmayacağını düşünüyorsa doktorunuz zaten evde kalış sürenizi, bazen oluyor ki ben gerçekten 8 saat 12 saat sen çıkma, 8 ila 12 saat bile dışarıda bebek ağlıyor da yapacak bir şey yok, canlı yayında bunlar oluyor. 12 saat bile beklettiğimiz, evinde beklettiğimiz anne adayları olabiliyor. Dolayısıyla her rahim ağzına kişisel yaklaşım önemli demiştim. Farklı ama size verebileceğim çok net mesaj, 3 dakikada 5 dakikada bir kasılmanız olmak zorunda. Bu kasılmanın hiç aralıksız 2 saat sürdüğünde ancak evet doktorunuza danışma vakti gelmiş demektir. 3 sezaryenden sonra normal doğum şansınız var mı? 13 sene geçmiş, normal doğurabilir miyim? Şimdi sezaryen'i eskiden şöyle bize öğretildi. One section is always section. Yani bir sezaryen her zaman sezaryen gider. Artık öyle değil. Artık biz sezaryenleri özel koşullar altında normal doğurtturabiliyoruz. O koşullar şu anda var mı? Şu anda hala var. Ama acil ameliyathanenin hazır olması ve bazı şeylerin biraz daha çok %1'in altında riskler de olsa yönetilmesi açısından bugünler biraz zorlayıcı. 3 tane sezaryen üzerine normal doğum bence çok mantıklı değil. Bakın 300 yılda, belki 500 yılda, belki 100 yılda bir yaşayacağımız günleri yaşıyoruz. Dolayısıyla bunu bir deprem gibi düşünün. Bir felaket gibi düşünün. Nasıl ki deprem olduğunda ister istemez hayatınızda bazı şeyler değişiyorsa pandemide de değişecek. Bazen de tıbbi açıdan bazı şeyleri biraz daha safe, biraz daha güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Yine sorulara bakmaya çalışıyorum. Hangi vitaminler kullanılmalı hamilelikte? Normalde folik asiti, demiri biliyorsunuz. Bu dönemde C vitamini ve multivitaminleri de biraz daha desteklemek gerekiyor. 24 ila 32 hafta arasında 2 ay kontrole gitmemek bebek açısından riskli mi? Rahim ağzınız kapalı. Bebeğin tartısıyla suyuyla ilgili bir sıkıntısı yoksa en güvenli olduğumuz aralıklar gerçekten 25. hafta ile 30. hafta arasında. Orada biraz aralığı açmanız doktorunuz da öneriyorsa sakıncalı değil gibi gözüküyor. 31 haftalık hamileyim. Bebeğin eşi rahim ağzını kapatıyor. Yukarı çıkar mı? Hayır. 24-25. haftadan sonra artık plasentanın yukarıya çıkmasını beklemeyiz. Dolayısıyla artık normal doğum şansınız çok söz konusu değildir eğer rahim ağzı kapatılıyorsa. Ters rahim gebeliği doğumu geciktirir mi demek istemiş herhalde. Normal doğumu ters rahimli olmak geciktirmez, engel de olmaz. Ters rahimlerin %75'i öne doğru, %25'i geriye doğru yatıktır. İkisinde de üreme ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. 7. ay kontrolüme gitmek gerekir mi? Ya bu çok spesifik soruları aslında şöyle doktorunuzla paylaşmak lazım. Çünkü gerçekten suyu az 7 aylık bir bebeği mutlaka görmek, hatta Doppleri bozulacak mı diye haftalık görmek gerekebilir. Ama öbür taraftan her şey yolundaysa aralıklar açılabilir. Onda da bir sıkıntı yok.
Hocam bu dönemde hamile kalmak sizce doğru mu? Hastaneye gidip gelmek açısından. Şimdi bu dönemde hamile kalmak sizce doğru mu? Ya bu çok spesifik bir soru. Şimdi bu soruyu cevaplandıracak insanın son 5 dakikaya girmişim, uyarıyor arkadaşlarım. Aslında hani hayatımız için ne kadar değişti. Bir ay öncesinde bambaşka bir hayatımız varken şimdi bambaşka hayatımız var. 9 ay sonrasında öngörmek çok zor. Şu anda ben size buradan hamile kalmayın, hamileliklerinizi erteleyin mesajı veremem. Çocuk yapın mesajı da veremem. Dolayısıyla bu çok kişisel bir soru. Bunun da herkesin takdirine bırakıyorum. Ama şu anda benim takip ettiğim koşullar hamile kalmaya engel mi? Değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Hipertansiyon normal doğuma engel mi? Hayır. Tansiyonlu bir gebenin preeklampsi dediğimiz gebelik zehirlenmesine bağlı veya hayır, sadece hipertansiyon olan bir gebenin normal doğurmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Hatta mümkünse normal doğumlarını tercih ediyoruz. Ama bu dönemde biliyorsunuz hipertansiyon koronavirüs ciddi bir risk faktörü. Dolayısıyla iyi yönetmek lazım. Mutlaka doktorunuz bunu çok güzel yönetecektir. Hani hipertansiyonunuz olması koronavirüs açısından dikkat etmeniz gereken bir konu. İkili üçlü taramalar için doktora gidelim mi? Mutlaka. Taramalarınızı asla aksatmayın. Taramalarınızı lütfen belli aralıklarda yapılıyor. Zaten hiçbirinin net bir günü yok. Belli aralıklarda yapıldığı için yani hiç atlamadan yaptırmaya çalışın. Bu dönemde Down sendromu veya diğer sendromlarla riskler azalmadı. Dolayısıyla 9 ay sonra bambaşka problemler yaşamamak açısından taramalarınızı mutlaka yapmanız gerekiyor. Başının iri olması normal doğuma engel mi? Kemik yapısına bağlı. Bir insanın kemik yapısı ne kadar büyükse o kadar iri bebek doğurabiliyor. Bazen 4 kiloluk bebeği doğurtturabiliyoruz. En son doğumum öyle olmuştu. Bazen de 3,5 kiloluk bebeği doğurtturamayabiliyoruz. Dolayısıyla bu kemik yapıyla bebek arasındaki uyuma bağlı. Bu 10 gün boyunca inanın her konuyu uzun uzun detaylıca ben ve bütün eğitmen arkadaşlarımla, konuşmacı arkadaşlarımla detaylandıracağız. Hiç merak etmeyin. Dolayısıyla burada bazı konuları pas geçmek durumunda kalabiliyorum. Son 3 dakikaya girmişken doğum anında miyom alınacaksa sezaryen doğum olmalı mı? Hayır. Doğum anında doğum anında miyomu almak için sezaryen yapılmaz. Bu doğru bir uygulama değil. Doğurursunuz. Sonra miyomunuz takip edilir. Belki ameliyat etmeye bile gerek kalmayabilir. Dolayısıyla miyom için sezaryen yapılmaz. Ama miyom doğum kanalını kapatmıştır. Sizin doğumunuza engel olmuştur. O zaman ayrı. Şimdi tüp bebek sezaryen doğum şart değil. Bunu çok konuştuk. Tüp bebekler de doğurabilir. Eğer uygun koşullar mevcutsa bahsettiğimiz tabii ki doğurabiliyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok. Tekrar şöyle soruları tarıyorum. Yeni soruları da atlamamak açısından. Bel fıtığı bizim için sıkıntı mı? Bel fıtığına sahip olmak normal doğuma engel değil. Bel fıtığı bölgesi sizin normal doğumunuzla ilgili bir bölge de değil. Sadece bel fıtığı olanların sırt kaslarının kuvvetlendirmesi ve doğum öncesinde biraz daha idmanlı olmalarını öneriyoruz. Normal doğurabilmeleri için. Şimdi son 2 dakikaya girdik.
Ben bu soruların hemen hemen hepsini zaten eğitimlerde cevaplandıracağız, hiç merak etmeyin. İdrar enfeksiyonu olması normal doğuma engel mi? Tabii ki değil. Bartholin kisti normal doğumda sıkıntı yaratır mı? Hayır. İlk önce Bartholin kistiniz çözülür, sonra normal doğuma devam edebilirsiniz. Sıkıntı değil. Omega ile ilgili ilerleyen süreçlerde konuşacağız zaten. İkiz gebeliğim var, normal doğum yapabilir miyim? Normal zamanlarda ikiz gebelikler baş baş geliyorsa veya özel koşullar olmadığı sürece, sıkıntılar olmadığı sürece doğurtulabilir. Ama pratik hayatta çok da uygulamayı sevdiğimiz bir şey değil. Çünkü sezaryenin riskleriyle ikiz doğumun vajinal doğum arasında riskleri iyi tartmak lazım. Bu dönemde ikiz doğumun bence çok fanteziye kaçmamak gerekiyor. Evet arkadaşlarım, toparlayın Furkan Hocam diye bana işaret ediyorlar. Sorular bitmiyor. Tabii ki bunların hepsini uzun dönemde yavaş yavaş hepsini anlatacağız. Şimdi Campalle TV uzun bir emeğin ürünü. Biz burada 10 gün boyunca psikolog arkadaşlarımızdan beslenme, doğum doktorlarından ebelerimize, bebek hemşiremize her şeyi ayrıntılı konuşacağız. Hepsini ilk oturumda konuşmamız mümkün de değil. Süreleri 30 dakikada tutuyoruz çünkü hem yayın kalitesini bozmamak hem de sizin seyir açısından biraz daha doyurucu olması açısından. Dolayısıyla burada sizlerden müsaadenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.